Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Süleyman Emre Çil. Bu videoda bilgisayar destekli matematik öğretimi dersi kapsamında hazırladığım Geogebra etkinliğini tanıtacağım. Etkinliğimizin konusu ortaokul düzeyinde yer alan doğrusal denklemler ve grafikler. Bu etkinliğin amacı öğrencilerin doğrusal denklem olan y eşittir ax artı b formatındaki doğrusal denklemlerin grafiklerini incelemeleri ve bu grafik üzerinden doğrusal denklemlerin eğimlerini keşfetmelerini sağlamak. Şimdi Geogebra etkinliğimize geçelim. Bu Geogebra etkinliğimizde bizim doğrusal bir denklem üzerindeki y eşittir ax artı b formatındaki bir denklemin eğimini nasıl hesaplayacağımızı bulacağız ve bu eğimin neye bağlı olduğunu keşfetmeye çalışacağız. Öncelikle iki tane sürgü belirleyelim. Bu sürgülerimizi şuraya az küçültelim. Taşı kısmına gelelim. Bu etkinliğimizde öncelikle iki tane sürgü belirlememiz gerekiyor. Sürgülerimizi şu şekilde belirleyelim. Benim sürgülerimden birisi A olsun. Y eşittir ax artı b denklemindeki A sürgüsü olsun. Eksi 5 ile 5 arasında değer alsın. Artışım da birer olsun. Tamam diyelim. A'yı belirledik. Eksi 5 ile 5 arasında. Şimdi bir tane daha sürgü belirleyelim. Bu sürgümüz de bizim B sürgümüz olsun. Y eşittir ax artı B'deki B kısmını almış olalım. Artışımız genel şekilde 1 olsun. Minimum eksi 5, maksimum artı 5 değerlerini alsın. Sürgüleri de aynı şekilde düzenleyelim. Taşı üzerinden alt alta denk getirelim ki görsel bir şölen olmuş olsun. Hatta ve hatta bunun üzerinden gelerek ayarlar kısmından renk kısmına tıklayarak bunu da mor yapalım. Birisi mor olmuş olsun. Diğerini de gene ayarlar kısmından gelerek renk skalası kısmından bunu da pembe yapalım. Bunu ayarladık. Görsel bir farklılık olmuş olsun. Şimdi öncelikle yapacağımız şey öncelikle doğrumuzu belirlemek. Bizim doğrumuz y eşittir ax artı b. Doğru belirlerken y eşittir ax artı b dediğimizde enter'a bastığımızda doğrumuzu bize verdi. A'yı değiştirdiğimizde ve B'yi değiştirdiğimizde doğrunun grafiğinin değiştiğini görmekteyiz. B'miz 0 olsun. Yani ax artı b denklemindeki şurada hatta metin üzerinden metin ekleyelim. Şuraya y eşittir ax artı b diyelim.
Doğrumuzun taşı kısmından doğrumuzun denkleminin ne olduğunu bir de şey üzerinde görmüş olalım bu sayede. B'ye biz 0 verdiğimizde, B'ye 0 verdiğimizde ki durum şu şekilde: arttırdığımızda değer artıyor, azalttığımızda gene aynı şekilde görürüz. B'ye 0 verdiğimizde, yani direkt AX şeklindeki bir denklemin grafiğinin nasıl olduğuna bakalım. Eksi 5 olduğunda, yani negatif değerler aldığında eğimin sol tarafa doğru, yani denklemin grafiğinin sol tarafa doğru olduğunu, 0 olduğunda x ekseninde olduğunu ve pozitif olduğunda aynı şekilde eğimin sağ tarafa doğru yatık olduğunu görmekteyiz. Şimdi yapmamız gereken bir diğer şey, doğruyu eyvallah biliyoruz. Eğimin neye bağlı olduğunu görmek için şurada eğim kısmından doğruya tıkladığımızda eğimin aslında y eşittir ax artı b denklemi üzerindeki şeye bağlı olduğunu görmekteyiz. A'ya bağlı olduğunu görmekteyiz. Yani a değeri benim ne olursa olsun eğimim o oluyor benim. Bunu da şu şekilde belirleyelim. Metin diyelim. Metnimiz gene aynı şekilde buraya. Buraya özetini yazmış olalım. Y eşittir ax artı b denkleminde eğimin x'in önündeki katsayıya eşit olduğunu görmekteyiz diyelim. Şu şekilde yapalım. Hatta ve hatta bunu metin üzerine tekrardan görmek için metin diyelim. Buraya bir metin kutusu da ekleyelim biz. Eğim eşittir yaptığımızda gelişmiş kısmından A değerine tıkladığımızda tamam dediğimizde benim A değerini değiştirdikçe eğimin de değiştiğini görmekteyiz. Yani şuradaki eğimin A değerine bağlı olduğunu görmekteyiz. Ama B değerim ne olursa olsun benim A değerim sabitken değişmiyor. Hatta ve hatta bunları canlandırma üzerinden B'yi sabit tutarak istersek bu bize yetersiz gelirse de şu şekilde yapabiliriz. Ayarlar kısmından eksi 5 artı 5 değil de eksi 10 artı 10 şeklinde de yapabiliriz. Bunu da aynı şekilde canlandırdığımızı bu şekilde görmekteyiz. Öğrenciler A sürgüsünü hareket ettirdiklerinde doğrunun eğiminin nasıl değiştiğini gözlemlemiş oluyor bu sayede. Örneğin A değeri arttıkça doğru daha dik hale geliyor. A negatif olduğunda ise doğrunun yönü değişiyor. A negatif olduğunda doğrunun yönü sola yatıkken pozitif olduğunda sağa yatık olduğunu fark ediyoruz. B sürgüsü ise doğrunun y eksenini kestiği noktayı değiştiriyor. Böylece öğrenciler sabit terimin grafiğe etkisini açıkça görmüş oluyor. B de doğrunun y eksenini kestiği noktayı bize göstermiş oluyor. Atıyorum 4 dediğimizde 4 noktasında kesiyor. 3 dediğimizde 3 noktasında kesiyor. 1 dediğimizde 0 dediğimizde 0 noktasında kesiyor. Y eksenini kestiği noktayı da B'nin belirlemiş olduğunu bu sayede görmüş oluyoruz. Bu etkinlik sayesinde öğrenciler doğrusal denklemlerin grafiklerini çizmeyi, eğimin y eşittir ax artı b denkleminde eğimin şeye bağlı olduğunu, tabii hareket ettirdiğimiz için haliyle şunları da şuraya koyalım. Eğimin x'in önündeki katsayıya, y eksenini kestiği noktanın ise b'ye bağlı olduğunu, y eşittir ax artı b denklemindeki b'ye bağlı olduğunu, denklemlerin katsayı ile grafik arasındaki ilgiyi keşfetmeyi öğrenmiş oldular bu etkinlik sayesinde. Bu etkinlik öğrencilerin matematiksel düşünme ve analiz becerilerini de geliştirmeye amaçlıyor aslında. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ondan öncesinde şuraya ayrıyetten sizler için bir tane de B'nin ne işe yaradığını metin şeklinde ekleyelim ki öğrencilerin daha sonrasında bakmış olduğunda daha kolay bir şekilde öğrenmesini sağlamış olalım. Şu bizim denklemimiz, şu bizim eğim dediğimiz ifade. Şu şekilde bir tane de buraya metin şeklinde y eşittir ax artı b denklemindeki B ifadesinin de y eksenini kestiği noktayı belirttiğini görmekteyiz diyelim. İşte şuradan klik komutunu kullanalım. Bu şekilde, hatta ikisini de canlandır dediğimizde de yine aynı şekilde B'nin, şöyle durduralım. B'nin B değerim neyse y ekseni kestiği noktanın O olduğunu görmekteyiz. A değerim de aynı şekilde neyse doğrunun eğimini gösterdiğini görmekteyiz. Şu şekilde yapsak daha makul olacak gibi geldi bana. Son düzenli bir hale getirmiş olalım. Bu şekilde görebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler dilerim.